İyi.
Selam YouTube hocalarım. Dur bir dakika. Ay aşağı düşme, aşağı düşme.
Allah aşkına bunu koysana. <chuckles>
<laughs> Selam YouTube hocalarım. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'a devam ediyoruz. Önceki iki bölümde birazcık oyunu çok bilmiyor oluşumuzdan dolayı hüsrana uğramıştık ama bu oyun iyice bir şeyler öğrenip geldim.
Ben hala bilmiyorum.
Sıkıntı yok, ben öğreteceğim. Şu yan tarafa bir tane merdiven yaptık. Kaktüs farmını biraz daha geliştirdik ve şu çitleri düzelttik. Birazcık bozuk koymuştuk çitleri. Artık düzgün bir şekilde çalışıyor farm. Hatta buradan göstereyim, bakın bir sürü kaktüsümüz birikmiş. Hatta bunların da hepsini satarım büyük ihtimalle. Kalsın. Onun dışında video dışında arkadaşlar birazcık sadece.
Video tutacak mı?
<laughs> Hatta birazcık daha ve birazcık daha maden kastık. Ya şöyle şey yaptım. Mouse'un üzerine ağırlık bıraktım. Şöyle saatlerce kastım. <laughs> Bu videoda bunları kullanarak alanımızı iyice genişletip ekstradan buğday, havuç ve patates tarlası yapacağız. Onun dışında bir de nether yumrusu yapacağız. O elmayı yememeni söylemiştim ben sana. Neyse.
Açım.
Açım. Açım.
Açım.
<laughs>
Açım. <chuckles> Yemeğimiz yok ki. Domuz da gitti.
Yemeği işte bugün yapacağımız farmla elde edeceğiz. Onun dışında elde ettiğimiz buğdayı da bu serverda satabiliyormuşuz ve güzel de para ediyor. Ha bu arada odunlarımızı da sattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8.7K paramız var. Hadi gidelim bakalım. Dediğim farmlar yarı otomatik çalışıyorlar kanka. O yüzden onlar yakın bir yerde bulunmalılar.
Hı hı.
Çünkü kendimiz gidip dolduracağız o farmları. Bu kaktüs farmı gibi durduğu yerde kendi kendine çalışmayacak.
Anladım.
Ha kaktüslerimi satayım bu arada. Ha.
Mantar üretilebilen bir şey mi?
Mantar da yapacağız ama ilerleyen bölümlerde yapacağız. O biraz daha zor yapılıyor kanka.
Hayır, mantar var çünkü.
Evet mantar var, onları üreteceğiz.
4 tane falan.
Ben burayı hızlıca arkadaşlar genişletiyorum.
Çok iyi.
Videoya sonra geliriz.
Oğlum taşlar çok çabuk bitiyor ya elimde.
Öyle ya, aslında böyle sanki 3-5 tane taş koyuyormuşsun gibi geliyor ama aslında 10 tane koyuyorsun.
Evet. Ve daha yolun yarısında bile değilsin yani.
Tamam arkadaşlar, tüm malzemelerimi ayarladım. Buraya bir tane platform hazırladım. Artık buradaki makinemizi yapmaya başlayabiliriz. Tam bunun üstüne çıktım.
Acaba Java'ya mı geçsem ya?
Bence Java daha iyi.
Belki o zaman satış da yapabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ama kanaatimce şeyden Bedrock ve Java arasındaki farktan dolayı bir şey yapamıyorum ben pek.
Bence de.
Server işi falan sonuçta.
Java daha iyi ya. Ben Java'yı daha çok seviyorum. Bir de eskiden Java vardı ya.
Ben de Java'yı daha çok seviyorum. İşte Bedrock'ta RTX açabiliyorum. Java'da shader indirmem falan gerekiyor.
Shader RTX'ten daha iyi bu arada.
Ya da ben kanka ben beceremiyorum ya.
Kolay yapılıyor aslında.
O
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
tamam, alanımı bitirdim. Tahminen binlerce taş sayesinde sonuçta yaptım.
Gerçekten dümdüz bir arazimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraya tarlamızı da yapıyorum.
Ve çok fazla emek. Şimdi kaktüs var da kum lazım. Kumun var mı?
Kum sandıklarda 11 tane mi ne var?
10 tane var. Yeterli olur mu?
Olur bence.
Tamam.
Şimdi hunileri arkadaşlar böyle bağlıyorum.
Hmm.
Tamam, bağladım. Önünü taşla kapatmam gerekiyormuş. Oha. Ankara'da öyle bir fırtına var ki şu an. Bu arada hava durumu değiştirsek mi arada bir ya? Videoda da farklı olur. Ha, böyle olsun biraz daha.
Ben İstanbul'da en çok adam akıllı kar göreli 2017 idi. Ya da 2016.
O kadar mı uzun süredir yağmıyor?
Ya yağıyor, yağmıyor değil, yağıyor ama işte tutmuyor. Çok az yağıyor, anladın mı? Bunun arasına iki blok mu koyuyorum?
Bu sene Ankara'da neredeyse hiç yağmadı kanka.
İşte İstanbul'a da hiç yağmadı da sizin nasıl, siz Orta Anadolu değil misiniz de nasıl yağmadı?
Ya iklim kötü kanka. Bir sıcak oluyor, bir fırtına oluyor.
Evet ya, havalar çok sıcak, ciddi misin kanka? Ben pişiyorum evde ya.
Ben sıcaktan çok etkilenen bir insan değilim. Hatta hoşuma da gidiyor sıcak. Ama havanın dengesiz olması beni de bozuyor. Mesela bir gün yağmur yağarken, bir gün soğuk olurken diğer gün sıcak olması can sıkıcı.
Kanka ben tamamen kış insanıyım, o yüzden gerçekten beni yoruyor ya hava değişimleri.
Ben yaz insanıyım vallahi ya, sıcağı seviyorum.
Ya takılı kaldım. O sesler nereden geliyor? Bazen tuhaf tuhaf sesler geliyor gerçekten. Evet. Ama inan bilmiyorum.
Kanka bunun altına şey mi koyuyoruz? Düz taban mı koyuyoruz?
Nasıl yani?
Bu kırık taşlar var ya, bölünmüş ortadan.
Ha, slab yapıyorsun kanka. Bak 3 blok çıkıyorsun.
Tamam.
3 blok çıktım.
Hiç yok zaten.
1, 2, 3 tamam. Bunun üstüne yarım blok koyacaksın. Şöyle en üstte.
Ha, tamam tamam, anladım. Halledeceğim ben. İlk defa şey yapıyorum bu arada ben, biliyor musun?
Böyle şeyler yapmak zevkli bence. Minecraft'ta zaten yapacağım başka ne var ki? Tamam, bunları da koydum. İçlerine sularını da koyuyorum. Şimdi buraya kızıl taşları çekiyorum. Arabanın tekerleklerini değiştiriyorum şimdi.
<laughs> O ne lan? İlk defa duydum senden.
Duymuyor musun? Bilmiyor musun Alizade?
Hayır.
<laughs>
Ya abi Alizade ne? Ciddi misin?
Herkese günaydın. Şu an arabamın tekerleklerini değiştireceğim.
Şimdi şuraya 6 blok koyacakmışım. Ve buralar çok sıkıcı olacağı için arkadaşlar buradan sonrasını birazcık keserim. Haberiniz olsun.
Birazcık. Yarım saat kadar.
Birazcık yarım saat falan gitti arkadaşlar. <laughs> Eyvah, yine aşağı düşüyorum. Sen merdiven mi yapıyorsun buraya?
Bu fazla yaptık dur. Ben çıkamıyorum ya kanka.
Bir tane de slab yap.
Normal bloğun üstüne çıktığım zaman sıkıntı oluşuyor.
Neyse arkadaşlar, biz bunu bitirdik sayılır. Birazdan bitecek. Gösterseydim kanka videoyu bir.
Yok.
Burayı yaptık arkadaşlar. Yukarıdan su gelecek. Her şeyi buraya toplayacak. Sistemi yapıyorum, sistemi yapıyorum. Redstone mühendisliği.
<laughs> Çizgi çekiyorsun amına.
Dur, mühendisliğe dönüyorum şurada. Nasıl yapılıyor? Bir dakika. Çok zor, çok zor. IQ'm yetmeyecek.
Yeter yeter. İnşallah.
Buraya bir şey yapma. Hayır, kapatma beni. Şuraya bir tane bundan koyuyorum. Buraya bir tane bundan koyuyorum. Şuraya kızıltaş meşalesimi koyuyorum.
Zaten ağaçlar yeterince yorucu kanka ya benim için.
Evet, buraya koyuyorum. Bir de arkasına mı koyacağım bunu? Toprağın üstüne koyuyor galiba. Yanlış yere koydum. İyi de yanıyor bu. Bunun yanmaması gerekiyor. Neyse, yapmaya devam edelim. Belki bir gün düzelir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, geldim.
Sen misin dayı bu? Aa, bak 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 o da siyahi.
Arkadaşlar videoyu konuşuyorum.
O da siyahi.
Eyvah, o da aynı. Kopya oldunuz.
<laughs>
Efe de geldi
Aha.
Ama o kız.
videoya. 3 kişi olduk arkadaşlar. Bu kadar, hadi gidelim. Bir dakika, ben sol elimi kullanmayı yeni fark ettim arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi sol elimi kullanabileceğim.
O ne demek?
Sol elinde bir şeyler koyabiliyorsun ya.
Ha,
Tamam. Adamın gösterdiği yere kadar geldim. Bekle, tamam. Ha, şuraya getiriyor.
ben farm yapmayı da hiç bilmiyorum.
Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum. YouTube'dan bakarak yapıyorum.
Şu an ne farmıyla uğraşıyorsun?
İçinde buğday, patates ve havuç olacak. Aa, sinyal gitmiyor.
Nasıl?
Tamam. Sinyali şurada yenileyici basayım. Bir daha bas. Aha. Abi. Koyduğu yer farklıymış çünkü adamın.
Neyi koyduğu ya?
Bloğun üstüne koyuyormuş. Allah'ım. Adamın salaklığı tamamen bu arada. Gösterdiği açı o kadar kötü ki. Tam karşıdan gösteriyor. Bloğun üstüne mi koyuyor, şeyine mi koyuyor belli olmuyor.
Odunu satıyor musunuz?
Evet ama o yandaki sandıklarda satıyorduk.
Evet.
Şu an marketimiz kapalı. Ama çok fazla olduğu için satmasak da olur şu an. Kullanabilirsin o anlamda diyorum.
Tamam.
Yakın su almam lazım.
20 stack kadar odunumuz var şu an.
Ben şuraları düzeltmek istiyorum. Çok sinirim bozdu yaptığım yer.
Nereye ya? Bir dakika, benim mimarime mi elleyeceksin? Nereye düzelteceksin? Bu taşı mı?
Yok, yok burası dursun da biraz odun ekleyeceğim şuralara, çatı koyacağım.
Yok. Ha, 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 tamam.
Bir de
Benim şey
şurayı hallettikten sonra burayı düzeltirim.
ne?
Bir de şurayı yaparım. Sonra yollar falan eklerim artık.
Sen bayağı builder'sın yani.
Şu an evet bitti makine arkadaşlar. Basıyorum.
Bir dakika dur.
Bastım.
Basma basma. Hayır.
Geliyor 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 geliyor. Niye şeyleri atıyor? Kovaları niye içinden fırlatıyor? Kovaları atmaması gerekiyor. Bekle.
Ya birader bir işi düzgün yapsan.
Kovaları atmaması gerekiyor. Bir dakika, o bırakıcı mı fırlatıcı mı acaba? Ben fırlatıcı yaptım, onun bırakıcı... Bir dakika, onlar ne? Bunlar hangi blok? Sanırım yanlış şey koydum buraya. İkisini karıştırıyorum ben.
Bu da mı adamın suçu Bora?
O benim suçum. İkisini karıştırıyorum çünkü fırlatıcı ile bırakıcıyı.
Kanka onu herkes karıştırıyor ya. Rahat ol.
Bu bırakıcıymış.
Bunun yerini değiş...
Benim fırlatıcıya ihtiyacım var çünkü. <laughs> İpimiz var mı? 2, 3. Şimdi hayır. Lütfen içindeki suyu fırlat ve geri al. Sana güveniyorum, yapabilirsin. Hadi bakalım. Bastım.
Bastım vallahi bastım haberin olsun.
Kovalar gelmiyor bak, kovalar gelmiyor, güzel. Makine çalışıyor gibi. Her şeyi aşağıya getirdi. Şimdi bir daha basacağım, kapanacak. Ve kapandı. Arkadaşlar bu başarı hepimizin. Bu makineyi yapmak gerçek bir mühendislik istiyor, evet. Mühendis birisi olarak bunu tablo olarak asmaya gidiyorum. Bu başarı Bu bizim başarımız.
YouTube. Ahem.
Hepimizin başarısı.
YouTube. Ahem. O adamın başarısı. <chuckles>
Sıkıntı yok. Tamam. Makinemiz görsellik açısından da güzel oldu. Güzel de gözüküyor. Şimdi ekim biçim yapmaya başlayabiliriz.
Onu her şey yapacak bir şey yok.
Patates ve havuç. 11 tane havuç aldım. 11 tane de patates aldım.
Tamam.
Şimdi bana hoe lazım.
O ağaçlar yine çok uzamış ya.
Oo, burası güzel oluyor arkadaşlar. O ne be?
Ne oluyor la?
Hı.
Etkinlik mi? Kumumuz var mı? Yoksa kum pahalı bir şey mi?
Kum pahalı bir şey.
Pahalı bir şey.
Hmm.
Cam mı yapmak istiyorsun? Cam daha ucuz bir şey.
Ve bize yok zaten. 250 ama tanesi. E yine pahalı da.
Cam 30 gold, kum 250 gold. Market için ayrı bir alan oluşturun. Bak şu yeşil yer var ya kanka. Odamıza gelen herkes burada doğuyor. Burada doğduğu an marketi görebilmeli insanlar.
Yine laglıyız her zamanki gibi.
Evet, 10 saat sonra.
Laga bak kanka.
Oğlum lag dedin lag girdi biliyor musun bana da?
<laughs> Çok kötü şu an.
Sen zaten hep böyle şomazlı olmuşsun. O chest'i falan açamıyorum, çok iyi.
Ben ekim yapıyorum arkadaşlar. Her yer ıslanmadı yalnız, çok tuhaf. Niye böyle oldu ki?
Daha fazla su kovası gerekiyor mu?
Daha gerekmiyor. Tamam. Tarlamızın da ekimini yaptım. Bunlar büyüdükçe biz buradaki butona basıp hepsini toplayacağız ve tekrar ekeceğiz. Böyle büyüdükçe otomatik olarak toplamış olacağız.
Ne kadar güzel.
Çok iyi.
Mükemmel.
Kaktüs farmımıza tekrar bakalım. Kaktüs farmımız yine bir şeyler kasmış.
Kaktüs farm biraz yavaş ilerliyor gibi de kafam daha çıktı ya.
Bakalım, neyse. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada kapatalım. Bir sonraki bölümde başka farmlar yapmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.